Ersun Yanal tarafından istenmeyen adam ilan edilen ve o gün bugündür kadroya alınmayan Hakan Şükür'ün 15 Şubat Salı günü Barcelona'da yapılacak olan Dünya Karması Yardım Maçı'na çağrılması yeni tartışmaları da beraberinde getirdi.
So, und das war kein Foul. Und so ein Torwartfehler gegen so einen Klassestürmer wie Hakan Şükür darf man sich an.
Yaklaşık 10 gün önce Güney Asya'daki depremzedeler yararına İnönü Stadı'nda oynanan Türk Karması Yabancılar Karması maçına da Ersun Yanal tarafından çağrılmayan Hakan Şükür 15 Şubat Salı günü Shevchenko, Zidane, Ronaldo, Ronaldinho, Nesta, Raul, Totti, Adriano, Vieri, Deco, Henry ve daha sayısız yıldızla beraber yine depremzedeler maçında forma giyecek.
Türk futbolunun kralı Hakan Şükür. Dünyanın en ünlü futbolcuları Güney Asya'daki depremzedelere yardım için All Star maçında buluşuyor.
Ne gariptir ki dünyanın tanıdığı ve davet ettiği Hakan Şükür'e Ersun Yanal inatla, ısrarla sırtını çeviriyordu. Bunlar yetmezmiş gibi Ersun Yanal'ın Turgay Şeren'le dün yaptığı ve Akşam gazetesinde yayınlanan röportajı aslında tüm gerçekleri ortaya koyuyordu. Hakan Şükür'ün milli takıma hiçbir zaman abilik yapamadığını ve artık Hakan'ı sildiğini belirten Ersun Yanal bu çarpıcı röportajda şu ifadeleri kullandı. Hakan Şükür'ün Avrupa'nın sayılı 50 futbolcusu arasına girip Tsunami maçına çağrılması beni de gururlandırdı. Ancak bu 50 futbolcu içinde şu an milli takımlarında oynamayan şöhretler de var. Zamanında milli takımda oynamışlar, şöhretleri devam ediyor. Şu çok iyi bilinsin ki Hakan Şükür iyi bir abi değil. Bülent Korkmaz'la Hakan Şükür'ü lütfen aynı kefeye koymasınlar. Ben Hakan Şükür'ü kafamda uzun zamandır sildim. Benim başımda olduğum milli takımda asla ve asla forma giyemez. Milli takımımızın oyun formatında Hakan Şükür'ün yeri yok. Artık Hakan da bunu kabul etmeli. Ne kendisi ne de ailesinden biri konuşmamalı artık. Zira hem kendisine hem de milli takıma zarar veriyor. Ersun Yanal'ın bu açıklamalarına Hakan Şükür ve Galatasaray Kulübü 2. Başkanı Ergun Gürsoy'dan çok sert yanıtlar geldi. Tüm bu açıklamalar az sonra canlı yayın Telegol'de.
Maalesef işte başta söylenenlerle sonra uygulananlar pek birbirini tutmadı. Böyle bir organizasyona da beni düşündükleri için önemli bir vefa.
Bu şartlarda milli takım başında kalamaz.